Anneler asla yanıltmaz, asla yarı yolda bırakmaz. Hangi canlı olduğunun önemi yok. Tabii bir yere kadar. Bu görüntüyü yazın izleseydik daha çok imrenirdik ama şu sıra pek de cazip gelmiyor. Yine de atları izlemek keyifli. Evde baykuşun ne işi var ve neden bu hareketi yapıyor? Bunlar gittikçe bize mi benziyor? Sıcak günlerde her canlı sıcak ve nemden etkileniyor tabii. Belki de kümesler için bunu uygulamalıyız. Kedilerin küçük alanlara sığma ve saklanma hastalığının bir kanıtı daha. Dertleri ne ki acaba? Masaj, kaşınma ve saçımızla oynanması biz insan canlılarını da çok rahatlatıyor. Ve bu tüm canlılar için de geçerli. Onu gördük. Bu da iyi gelir mi ki acaba? Yemeklerde tüm canlıların ortak özelliği. Avuç içi kadar mideyi doldurmak için bir ömür çalışıyoruz. Midemizin kölesiyiz ve bu durum bizi bu hale düşürüyor.
<laughs>
Bu değişiklerin videolarını fazla veriyoruz diye sitem ediyorsunuz ama şimdi bu arşivde nasıl kalsın?